Kirli iş yapanlardan haraç alırım. Benim esas işim bu. Demek ki sen de kirli işler çevirerek zengin oldun. Çünkü bu servet alın teriyle olmaz. Onun için kabzımal, sen de bana haraç vereceksin. Ayda tam iki milyon lira.
Dalga mı geçiyorsun sen?
Şakadan anlamam. Her ay bana bu parayı ödeyeceksin. Ödemezsen bu evi başına geçiririm. Altından zor çıkarsın, aşağılık herif. Oynama! En ufak bir hareket yaparsan alnından çakarım. At o silahı. Her ayın birinde bu parayı isterim. Sana bir lafım daha var. Eroin işine sakın girme, canından olursun. Şimdilik hoşça kal.